Bugün sizlerle birlikte labumu açacağım. Labumu alıp geliyorum. Labubularımı aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları siz de hatırlıyorsunuz. Arkadaşım da açmıştım. Şimdi diğerlerini de açıyoruz. Bunlar zaten boş paket. Çünkü içinden çıktı. Arkadaşlar makas getireceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan labubu alacağım. Çok heyecanlı. Bir paket. İkinci paket. Üçüncü paket. Dördüncü paket. Beşinci paket. Hangisinden başlasam? Şimdi hepsinden sayayım. Bence şu pembeden başlıyorum ya ben. Pembeden başlayacağım arkadaşlar. Evet, pembeyi kesiyoruz. Boş çıktı. Şuna bakın, siz de şahitsiniz, boş. Maviyi keseceğim. Hadi inşallah vardır. Bu da boş çıktı. Aa, ne oluyor? Kesin bunu olacak ya. Ben de bilmiyorum valla. Olacak olacak bunlar. Aa. Bunda da yok. Arkadaşlar bakın. Paketleri sıra sıra göstereyim. Bakın isterseniz, inanmıyorsanız. Bakın. Bakın mavi de yok. Mavi içinde de yok. Bu pembede de yok. Aa, sarı açacağım şimdi. Ne oluyor? Sarıyı açacağım şimdi. Ne oluyor? Sarıyı açacağım. Aa, sinirim bozuldu be. Arkadaşlar sarıda da olması da yani şok olurum. Var gibi, var gibi, var gibi, var gibi. Var, var mı? Var herhalde. Yokmuş. Sarıda da yok ya. Tek mor renk kaldı. Onda da çıkmıyorsa bak ben ne yapıyorum. Hadi bakalım. Çıkma sen bir. Bu da boş.
Hepsi boş çıktı ve sadece iki labubum oldu ve kaç kutu oldu? Bir kutu, iki kutu, üç kutu, dört kutu, beş kutu, altı kutu, yedi kutu. Arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Üzgün bir video sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı, sizleri çok seviyorum. Bay bay.